Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyenleri, sizlere seksen bir ilden seslenmeye devam ediyoruz efendim. Bugün neredeyiz, kimin yanındayız? Bugün Tokat merkezdeyiz. Kendisini kapsamlı bir otoservis olmaya adamış otoservis işletmemizin yanındayız aslında ve Emrah Beylerin misafiri olduk. Ben aslında burada müşteriye ne sunuyoruz ve neler yaptığımızdan önce ben izninizle e, Emrah Bey'i tanımak istiyorum öncelikle. Emrah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Ee, ismim Emrah, soy ismim Temizkan. İşletmeme verdiğim soy ismimi taşıyorum. Ee, yaklaşık on sekiz yıldır, yirmi yıldır bu sektördeyim. Ee, Tokat doğumluyum. Burada doğdum, burada büyüdüm. Mesleğim gereği biraz il dışına çıktım. Oralarda kendi mesleğimi geliştirmek amaçlı e, ne aletler kullanırlar, ne teknikler kullanırlar. Bunları daha iyi öğrenip görebilmek için dışarıda da bulundum. Ee, tekrardan mesleğime gelip kendi memleketimde yapmaya karar verdim.
Peki biz nasıl başladık bu sektöre? Neden bu sektör?
Neden bu sektör? Ee, bu sektör şöyle. Önce bir motorcu denilen bir tamirhaneyle başladı hayatımız. Ee, elimden tutup onu gösterdiler. Baktım yani motorcu kaputu kapattıktan sonra bir şey gözükmüyor. Bir sesle tabi oldu bana. Tabii motorcularda saygımız sonsuz bu arada. Onlar da bir meslektaşımız. Ee, ilgimi çeken kaport oldu. Bir esnaf arkadaşımız, o zaman ben tabii on dört on beş yaşındayım. Ee, kazalı bir arabayı geç, e, dükkanın önüne çekmiş. Böyle ağzı gözü yumuk, o zamanki tabirle tabii gördüğüm kadarıyla. Günlerce bununla uğraştı ve son aşamaya geldiğinde her şey bitmiş bir sanat konuşturdu. Bir el emeği konuşturdu. Şu andaki tabirle yani bir estetik uzmanı, estetik doktoru gibi bir şeydi. İlgimi buradan çekti mesleğim ve oradan bu yana da ben bu mesleğin içindeyim.
Aslında başarılarınızın da devamını dileyelim. Gerçekten çok e, işlek bir şekilde ilerliyorsunuz ve el sanatınız için de gerçekten başarılarınızın devamını dileyelim.
Teşekkür ediyorum.
Peki müşteri olarak ben geldiğimde benim ben nasıl karşılanıyorum? Onarım kısmı, arıza kısmı nasıl anlaşılıyor? Bu süreç nasıl oluyor?
Şöyle, e, önce bir sanayiye güvensizlik var aslında. Bizler müşterimiz geldiğinde önce bir bardak çayını içirip hani ben kaza yaptım veyahut da benim arabam arızalı, bu şoktan çıkarmak için o çayını içerken biz ön ekspertiz dediğimiz olayı ön plana çıkartıyoruz. E, muhasebecimle ustam geçiyor. E, aracı hasarlıysa veyahut motor mekanik hasarlıysa tek tek listeye alıyoruz. Arızası nedir, değişecek parçası nedir, düzelecek parçası nedir? Bunu kalem kağıt üzerinde bilgisayara işleyip tek tek önüne çıkartıyoruz. Parçasıdır, e, arası, arabasının işçiliğidir, yapılacak işçilik masrafı nedir? Altını işaretleyip e, müşterimizin onayını aldıktan sonra biz işleme başlıyoruz.
Müşteri ayağımıza gelmesine gerek yok. Bilinçli müşteri, e, biz gerekirse kazazede bir kaza geçirmiş, yolda kalmış. Bu yani bir dağın başı da olabilir, bir yol da olabilir. Kendi çekicimizle gidip onu oradan alıp dükkanımıza da getirebiliyoruz yani.
E, müşteri araçlarına burada ne gibi işlemler uyguluyoruz? Bunla, biraz da bunlardan bahsetsek.
Tabii ki. Burada e, müşterilerimize ne gibi bir sunum yapıyoruz? Kaza yaptığında hasarlı araçlarını önce müşterimizin hani kaybetmemesi açısından araçlarına değer, bir kaza yapıldığında araçlar değer kaybediyor. Bu araçları değer kaybetmesin diye üzerindeki araçları gerekirse boyasız göçük dediğimiz olayla başlıyoruz ilk etapta. Bu boyasız göçük dediğimiz olayı da müşterimize anlatıyoruz. Bunu yaptığımızda araç alım satımda araçları değer kaybetmesin. Tabii ki boyasız göçük olayı olumsuzsa, yani aracı biraz daha çok ağır hasarlıysa kaportaya, boyaya geçiyoruz. Eğer o da kurtarmıyorsa parçasını düzeltme aşamasına gidiyoruz. Genellikle de yaptığımız şey şudur. E, araçlarda parça değişimine girdiğimizde araçlar değer kaybediyor. Ve bilinçsiz müşteriler de hani e, burada direkt parça değişsin çıksın hesabı, ama bizde her şey şeffaf. Burada parça değişirse ne olur? Boyasız göçük yaparsak ne olur? Plastik tampon tamiri yaparsak ne olur? Tek tek hepsinin açılımını yapıp işimize öyle başlıyoruz.
Aslında siz müşteriye en şeffaf halinizde hem onların memnuniyeti için ama hem de güvenilir bir şekilde hizmet vermeye devam ediyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki çekicilik olayından da bahsetmiştiniz. Kaza yapıldığındaki süreçten biraz bahsedebilir miyiz? Bu süreç nasıl ilerliyor?
İnsanlar o kazanın şokuyla ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ee, o kazanın şokuyla hani bir tabir vardır. Çok özür dileyerek söylüyorum. Eşekten düştüm yol gösteren çok olur hesabı. Bizim Tokat'ımızın insan da aslında cana yakındır. Böyle yardımsever, her kulaktan bir şey çıkar. Ama en sonunda da e, o eşekten düşen zararlı çıkar. Burada müşterimiz, bilinçsiz müşteri diyelim, sigortası kaskosu varsa cebinden, yani kusursuzsa şayet, bir takım kusurlu hareketler var trafikte, kusursuzsa cebinden beş kuruş para çıkmadan o aracı yapılır ve buradan güler yüzle karşılanır, yolcu edilir.
Gerçekten aslında insanların sizin bahsettiğiniz süreçlere hakim olması ve bilmesi çok önemli böyle durumlarda. Çünkü dediğiniz gibi insanlar trafik anında, kaza anında çok sinirlenip ya da o anın gerginliğiyle çok farklı yollara da başvurabiliyorlar. Hepimiz gün içerisinde haberlerde de görebiliyoruz diyelim. Allah tabii kimseye <laughs> kaza bela vermesin de diye ekleyelim. Peki biraz boyasız göçük onarımından bahsedebilir miyiz?
Ablacığım, beyaz göçük olayı sabır isteyen bir şey. Tecrübe, deneyim. Ee, şu anda mesela Tokat'ımızda e, Turhal ilçemize bir hafta önce bir dolu göçüğü düştü.
Hı hı.
Ee, çok geçmiş olsun diliyorum buradan da onlara şimdiden.
Biz de aynı şekilde.
Burada mesela yanımızdaki e, aracımıza dolu düştü. Böyle kurşun izi gibi diyelim. Yani büyük büyük şeyler. Bunları sabırlılıkla tek noktaya iki yüz defa dokunarak, yani tek noktaya iki yüz defa demek büyük bir sabır işi demek. E, boyasız göçük yapıp da bu aracın değer kaybetmemesini elimizden geldiği kadar çaba sarf edip ortaya çıkarıp müşterimize teslim etmeye çalışıyoruz. Bu süreçte tamamen bir araca dolu düştüyse otuz beş kırk gün arası zamanımızı alıyor. Tek araç bu.
Şimdi onu soracaktım. Aslında tek araç için e, aslında başından kalkmadan bir fil harcadığınız süre oluyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler bir bilinçsiz bir müşteri olarak geldiğimde kasko ve sigorta kısmında nelere dikkat etmeliyim? Örnek veriyorum, kaza yaptım. Bu süreçte nelere dikkat etmeliyim? Daha sonraki sürecimde.
Ee, kaza yaptığı süreçte ilk önce sağlığıyla arabasından kurtulduysa, yani acele etmeyip bir trafik polisi veyahut da hani internette şurada burada bir usta numarası bulup kendini sağlıklı bir ustanın eline atması lazım. Çünkü bilinçsiz insan çok. Şu şöyledir, bu böyledir yol gösterip anlaşmalı tutanak nedir? Aslında her insan bir boş vaktinde oturup eee, bu araca biniyorsa bir araştırması lazım. Yani burada sigorta kaskoyla arabası yapılıp gayrimenkul, yani bundan sonrasında da aracı değer kaybettikten sonra dava yoluyla o değer kaybına kadar başvurabilir. Burada tabii e, müşterilerimiz illa gelip bizlere araç yaptırmak zorunda değiller. Gelsinler, kapımızı çalsın, bir bardak çayımızı içsinler. Biz o aşamada onlara bunların aydınlatmasını yapalım.
Teşekkür ediyoruz. Aslında sizler kibar bir şekilde onları bir şey yaptırmasanız da para vermeseniz de gelin misafirimiz olun diyorsunuz.
Rica ederim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet izleyenler, sizlere de bu bilgiyi Emrah Bey'den aktarmış olalım. Ee, aslında ben şunu da merak ediyorum. Müşteri geri dönüşleri nasıl?
Şöyle abla, müşteri geniş dönüşleri. Bugün öğle yemeğinde burada oturuyoruz. Ee, Kahramanmaraş'tan bir arkadaşımız, yani buradan evliymiş kardeşimiz, kaza geldi başına. Ee, kayınpederi gelmiş burada. Tabii tanışmıyoruz ama bu yörenin çocuğuyuz. Usta dedi, seni sorduk. Burada esnaf arkadaşımız, tabii o da bize iş göndermemiş. Sadece kulağa gelen şeyi şu. Ee, arkadaşımız çok sağlam işçiliğe sahip. Gözün arkada kalmasın. Söylenimler şöyledir, böyledir, iyi yönde mahiyetmiş. Yani bunu söyleyene kadar e, gelip bir bardak çayımızı içip de kendi gözleriyle görseler, işçiliğimizi de, kendimizi de, ticaretimizi de e, tanışmış olup bir nebze biraz daha birbirlerimizle kaynaşmış olacağız aslında. O bilgiyi böyle desinlerden değil de kendi de gelip işçiliğimizi bizzat gözüyle görebilirler.
Ben aslında bu örneğin üstüne e, sizlere bir şey daha sormak istiyorum izninizle. Burada yaşanan en ilginç, en komik ya da en gerici dediğiniz bir olay var mıdır? Böyle bir anı en azından bahsedebileceğiniz.
Ya anımız çok aslında. Ee, şöyle, e, müşterilerimiz, böyle daimi müşterilerimiz var. Arabam e, hasarlı diye apar topar böyle kapımızın önüne gelip de çok sıradan çok basit şeylerle gelip cebimden şimdi sıkışım bir ton para çıkacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bakıyoruz çok basit, yani gülünebilecek çok basit şeyle çayını içene kadar araban tamamdır deyip böyle dudak ısırttığımız yani olaylar oluyor. Burada da tabii şöyle bir şey var. Bu konuyu değinirken şu örneği de vereyim. Hani sanayi Allah düşürmesin diye bir cümleler, tabirler var. Burada güvenilir olmak ilk baş, ilk söz konusu aslında. İyi bir usta, iyi bir böyle, bu bizlere de şart değil. Kimle çalışıyorsun, nasıl çalışıyorsun, ne aşamadasın bu ustayla? Önce kendilerini tatmak lazım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben şu ustayla iyiyim ama çok para çıkıyor cebimden. Memnunsan parasını gözün görmeyecek. Veyahut da ben şu ustayla çalışırım, parası ucuz ama işçilik yok.
Yani bunları da söyleyelim. Aslında herkes böyle bir araştırma konusuna girse ustasını gerçekten bulup memnun şekilde dönecekler.
Aslında onların memnuniyet konuları da biraz tercihleriyle alakalı.
Tabii ki.
Yani belki bütçelerine göre bir tık daha e, ucuz ama işçiliği biraz daha iyi olmayan birini de tercih etmek durumunda kalabiliyorlar. Bu sefer de aslında kendilerini mutsuz etmiş oluyorlar.
Evet. Aynen öyle. Tekrarında kendileri aslında mağdur oluyorlar. Ben gittim ama e, ucuz etin yahnisi böyle olur deyip de gelenler oluyor.
Peki e, Emrah Usta'nın ya da e, bu otoservisin farkları neler? Neden sizleri tercih etmeliler?
Ee, şöyle söyleyeyim onu da. Biz bu işi hani çekirdekten yetişip bir hevesle, bir aşkla yapıyoruz. Çalışanlarımız olsun, e, ben de içinde olmak şartıyla. Burada elimize aldığımız işi müşteriye sunum olmadan önce onun kalitesini, onun garantisini vermek şartıyla öyle çalışıyoruz. Çalışırken de böyle iş aşkıyla e, pat küt yapıp çatıp satmak değil. Burada kendimize de mola veriyoruz. Burada kendimize de böyle iş yaptıktan sonra karşısına geçip o zamanı kendimize tanıyoruz. Yaptığımız iş hani önce bizim gözümüzde hoş duruyor mu? O bizi hani o gör yapılan işten biz memnun muyuz? Önce bunu söyleyeyim.
Öncelik sizi tatmin ediyor mu aslında?
Tabii ki. O tatmini yaşadıktan sonra biz arabamızın içini dışını güzel bir kuaför temizlik yapıp müşterimizi ona göre çağırıyoruz ki yaptığımız iş de ön plana çıksın diye.
Teşekkür ediyoruz. Peki biz burada kaç kişi çalışıyoruz sizinle beraber?
Benimle beraber dokuz kişiyiz. Ee, ustalarımız da tecrübeli. Kimisi benden büyük, kimisi benim yaşıdım. Ee, burada el birliğiyle kardeş kardeş yaşıyoruz. Yani aslında ailemizden çok onlarla birlikteyiz aslında. Burada çalışma saatimiz var ama emin olun çalışma saati geldiğinde hadi arkadaşlarım gidelim dediğimde abi bir dur ya şu işin aşkıyla bitirelim ondan sonra gideriz dedikleri oluyor.
Çalışma saatleri demişken biz kaçla kaç arası çalışıyoruz?
Sab- Ee, sabah sekizden akşam altıya kadar gelebilirler.
Müşterilerimiz kaçla kaç arası gelebilir?
Ama biz maalesef altıda çıktığımız olmuyor. sekizi buluyor. Akşam sabah sekiz, akşam sekiz. Yalan konuşmaya gerek yok yani.
Doğrudur çünkü işlerinizin yoğunluğu da aslında e, kapıda bekleyen arabalarımızın <laughs> sırasından da biraz anlayabiliyoruz diyelim. Peki Emrah Bey'in hedefleri neler? Gelecekte kendini nerede görüyor?
Gelecekte kendimi görüyor muyum bilmiyorum da hedefim büyük. Tam kapsamlı bir servis olup da hani e, bu servise burası mı olur artık bir başka yer mi olur bilmiyorum. Allah o zamanları gösterir inşallah. Arabam hani müşterilerim kapıma geldiği zaman burada A'dan Z'ye tam kapsamlı bir servis olmak istiyorum. Hedefim bu.
Biz de inşallah diyelim bu başarıyı yani devam ettikçe aynı şekilde bunun da e, bir çorap söküğü gibi geleceğini düşünüyoruz ve gerçekten davetsiz misafir ailesi olarak başarılarınızın devamını dileyelim bu konuda. Peki bizlere nasıl ulaşabilirler aslında izleyicilerimiz? Sosyal medya, konum bilgisi, telefon, bunlar varsa bunları da alsak.
Tabii ki yaptığımız işler e, Instagram hesabımızda, numaramız varsa WhatsApp durumlarında sürekli böyle e, müşterilerimizi böyle bilgilendirmek amaçlı. Bak bizler neler yapıyoruz. Biz bunları yapıyoruz ama sizin karınız ne burada? Tek tek açıklamalı paylaşıyoruz. Boyasız göçükten tut kaportasına, plastik tamirine, bunları tek tek paylaşım yaparken altında da yazıyoruz.
Süper, teşekkür ediyoruz. Peki sizlerden açık ağız şeklinde Instagram adresiniz, konum bilginiz varsa telefon numaranızı alabilir miyim?
Tabii ki Instagram hesabım TEMİZKAN Otoservis olarak geçiyor. altmış sonunda. Ee, telefon numaram beş yüz bir iki yüz yirmi altı yirmi üç altmış dört olarak. Ee, adresimiz ise Yeni Yurt Mahallesi, Gümüşdiş Bulvarı, Tokat Sanayi Acenteler Blok olarak geçiyor.
Süper, teşekkür ediyoruz. Evet izleyenler, siz de aynı şekilde artık nereye geleceğinizi, ne yapacağınızı biliyorsunuz diyelim. Röportajımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir son mesajınız, iyi dilekleriniz varsa onları da alayım sizden.
Kendilerine buradan e, sektörüm olarak söylüyorum tabii. Karşımıza sık geldiği için. Bu konularda araçta, kaskoda, sigorta olsun, bu araçların yaptırdıkları sigorta, kapsamlı sigorta, kaskosu, bunları tam detaylı yaptırıp tecrübe en azından yaptırmasa bile okuyup bilgi edinmelerinde fayda var. Bizim gibi e, servislerin onlara katkısı, faydası ne? Bu servisler var ama e, neleri başarıyorlar, neler yapıyorlar, bizim araçlarımızın katkısı nedir? En azından gelip bunları görüp bilgi edinebilirler.
Evet, biz de aslında bundan küçük bahsetmiş olalım. Emrah Bey'den de aslında bu konuda bilinçsiz olan, yani en azından bilgim az diyen insanlar için de küçük bir bilgilendirme geçmiş olalım. Evet efendim, bugün otoservisteydik, Emrah Beylerin misafiriydik. Hem kaza hakkında, hem kasko, hem sigorta, hem de daha e, farklı olarak da kendisinin ayrıyeten bir çekici olduğunu ve bir kaza anında da aynı şekilde e, herhangi bir ölü, yaralı vesaire gibi durumlar olmadığı sürece gidip anında olay yerinde aracınıza da müdahale edebildiğinden bahsettik. Siz de bu gibi durumlarda karşılaştığınızda artık kime danışacağınızı, kimi arayacağınızı ve nereye geleceğinizi biliyorsunuz diyelim. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.